Selam herkese. Yine bir soru çözümünde karşınızdayım. Bu defa orijinal yayınları e, T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'ndan çok güzel bir soru seçtim. Geçmiş yıllarda benzer bir soru gelmişti Y K S'de. Soru şöyle bir kroki vermiş, zaten görüyorsunuz. Bu kroki ile ilgili bilgiler vermiş. Diyor ki Fazıl, Pisagor Caddesi ile Öklit Caddesi'nin kesiştiği kavşaktan Öklit Caddesi üzerinde ok yönünde ilerlemektedir. Pisagor Caddesi Öklit Caddesi ile altmış beş derecelik kuzey ve kırk derecelik e, pardon altmış beş derecelik kuzey ile de, orada bir virgül koymayı unutmuşlar. Kuzey ile de kırk derecelik açı yapmaktadır. Buna göre Fazıl'ın yönü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Şimdi tamamen aslında e, açılarla ilgili e, bir soru. Buradaki yön, yönü de tabii kullanacağız burada. Yani e, pusulamızı diyelim. Şimdi bakın şurada kırk derecelik açı var. Şu, şu, şurada bir doğrusal açı oluşacak. Yani şu kalan kısım, şu parça altmış beş, şu parça kırk. Kalan kısmın ne olması gerekiyor? yetmiş beş derece olması gerekiyor bir doğru açı oluşturabilmesi için. Ben şimdi şu e, pusulayı şöyle buraya çizeceğim. Bakın burası batı oldu. Tamam. Şimdi şöyle düşündüm. E, şunların her biri arasında doksan derecelik açı var ya. Şimdi şurası yetmiş beş. O zaman şu kalan parça nedir? on beş derecedir. O zaman geri kalan nedir? ellidir şurası. Şimdi şurada da bir doğru açı var bakın şu şekilde. Şurada da altmış beş. Kalan şu açının e, tamamı kaç derecedir? E, yüz on beş derecedir tamamı. E peki e, bizim Öklit Caddesi'nin o zaman batıyla yaptığı açı yüz on beş artı elli, yüz altmış beş derecelik açı yapar batıyla. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa seçeneği olmaktadır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.